Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Lokmân suresi on ve on birinci ayetler tecvid tahlili. Halakasse. Elif lam takısını doğrudan şeddeli harfe geçtiğimiz için idgam-ı şemsiye. Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Sema meddi tabi. Vati meddi tabi. Bi gayri hükmü ra esre olduğu için ince okuyoruz. Amedin te. Tenvinden sonra T harfi geldi. İhfa. Teravne hükmü ra kalın. Neha meddi tabi. Ve elqa meddi tabi. Fil e. Elif lam takısı cezimli olduğu için izhar-ı kameriye. Er hükmü ra kalın. Er zı rave meddi tabi ve hükmü ra kalın. Ravasiye ente ihfa temide meddi tabi biküm ve sakin mimin izharı. Diğer adıyla izhar-ı şefevi diyoruz. Ve bethe S harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne fiha ikisi de meddi tabi. Min kulli sakin nundan sonra kef harfi geldi ihfa. Lam şeddeli idgam misleyn bila gunne dâbbeh dal harfini uzatan harfi medden elif geldi. Hemen sonrası da şeddeli bir harf olduğu için burası meddi lazım. Kelime içerisinde şeddeli olduğu için kelime-i musakkale. Meddi lazım, kelime-i musakkale. T harfinde de cezimli olarak H olarak duruyoruz. Yuvarlak T'lerde cezimli olarak ve H olarak duruyoruz. Dâbbe ve enze ihfa zelna meddi tabi minesse elif lam takısını doğrudan atladığımız için idgam şemsiye.
Sin harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Semai meddi muttasıl. Harfi medden sonra hemze aynı kelimede gelmiş. Ma'en yine burası da meddi muttasıl. Feembetna sakin nundan sonra B harfi geldiği için burası iklap. Nunu mime çevirip tutarak okuyoruz. Enfe burası da ihfa. Sakin nundan sonra B harfi geldiği için burası iklap. Nunu mime çevirip tutarak okuyoruz. Na meddi tabi. Fiha ikisi de meddi tabi. Min kulli. Sakin nundan sonra kef harfi geldi, ihfa. Lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. Zevcinke ihfa. Kerim hükmü ra ince ve uzatma harfinden sonra cezimli durduğumuz için meddi arız. Hâzâ ikisi de meddi tabi. Halkullahi lafzatullah bir öncesi ötüreli olduğu için kalın okuduk. Fe'eru hükmü ra kalın. Ru meddi tabi. Ni meddi tabi. Mâzâ meddi tabi. Halakalle lam şeddeli idgam misleyn bila gunne. Zine meddi tabi. Min dunih. Sakin nundan sonra dal harfi geldi. İhfa. Du derken meddi tabi. Belizza elif lam takısını doğrudan şeddeli harfe geçtiğimiz için idgam şemsiye. Za harfi şeddeli idgam misleyn bila gunne. Za meddi tabi. Limune meddi tabi. Fi meddi tabi. Zala meddi tabi. Limmu. Tenvinden sonra mim harfi geldiği için idgamı me'al gunne. Mubin. Uzatma harfinden sonra cezim geldiği için yine meddi arız. Buradaki ayın harfi rükû işaretidir. Okurken eğer okumayı sonlandırmak istiyorsak ayın işareti olan yerde durmak daha güzeldir. Çünkü konu tamamlanmış oluyor, yeni bir konu başlıyor. Eğer namazda okuyorsak ayın işareti olan yerde durmak daha güzeldir. Burayı tedvir olarak seslendirelim. Tedvir okurken dâbbe meddi lazım, dört elif uzatacağız. Mines-semâi meddi muttasıl üç elif. Mâen meddi muttasıl üç elif uzatıyoruz. Meddi arızları dört elife kadar, üç elife kadar uzatabiliriz.
Tutma yerlerinde bir buçuk elif miktarı tutuyoruz. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. خلق السماوات بغير عمد ترونها وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وبث فيها من كل دابة وأنزلنا من السماء ماء فأنبتنا فيها من كل زوج كريم. هذا خلق الله فأروني ماذا خلق الذين من دونه بل الظالمون في ضلال مبين. Sadakallahul azim. Kendisini görmekte olduğunuz o gökleri bir direk olmaksızın o yarattı. Sizi sarsar diye de yeryüzünde sabit dağlar koydu. Ve orada hareket eden her çeşit canlıyı yaydı. Hem gökten bir, bir su indirdik de orada her cins güzel bitkiden yetiştirdik. İşte bunlar Allah'ın yarattığıdır. Şimdi gösterin bana, ondan başkaları ne yaratmış? Hayır, o zalimler apaçık bir dalalet içindedirler. Azim olan Allah doğru söyledi.